Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sezonun son win'i videosunu çekiyorum. Yarın saat 7.12'de canlı yayında olacağım. Umarım gelirsiniz ve hadi videoya geçelim. Let's go. Altımızda hemen birisi var. Ya böyle şans nasıl gidiyor? Kosop gidiyor kim olursa. Nice. Buralarda. Ne ara gittin ya? Nice aldık da can kalmadı. Bir de bir çıkar ver. Spası almıştı şu an. Nice.
Tamam, güzel çıktık. Burada da fight var. Benim Godlist'te lan bu. Hı. Ya kanka gel ya, büyük kazma çal. Nice. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere ya.